YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçunuz Hatice Açarı. otuz dokuz yaşında iki çocuk annesi ve bir yüksek biyoloğum. Ee, bugünkü videomuzun konusu Herbalife'da nasıl para kazanılır? Ee, bu çok sorulan, çok e, merak edilen konulardan birisi. Herbalife'da para kazanılıyor mu? Nasıl gelir elde ediliyor? Nasıl para kazanırım? Ee, şimdi burada dört yıldır biz bir kere eşimle bu işi yapıyoruz. Eşim e, ilk iki yıl bana part time eşlik etti ama sonraki iki yıl, yani iki yıldır bizim eşimle birlikte tek gelirimiz Herbalife. Bir kere buradan bakınca Herbalife'da para kazanılıyor mu? Evet, kazanılıyor. En azından biz kazanıyoruz. Herkes de kazanabilir. E, işimiz basit. Tabii ki her iş gibi kolay değil. Yani her işin bir e, zorluğu var. Emek harcıyorsunuz. Kolay iş yok kesinlikle. Emek ister. Her ne iş yaparsanız yapın. Herbalife da bunlardan birisi ama bizim Herbalife işi son derece basit. Bir kere kullan, tak, konuş. Ne demek? Ürünleri kullan. İşte rozetini tak, markanı tak, işte kıyafet olur, rozet olur. Böyle e, şey, benim mesela telefonumda hep Herbalife, çantam Herbalife. Çantamın üstünde rozetim böyle tam burada takılıdır. İnsanların dikkatini çeker. Evet. Ve insanlarla konuşmanız gerekiyor. Atkımız Herbalife. Mutfak önlüğümüz Herbalife. Yani Herbalife hayatımızda her yerde. Aslında Herbalife bir yaşam tarzı. Böyle söyleyebilirim. Ee, siz günlük hayatınızı yaşıyorsunuz ama insanlar merak edip sorduklarında işiniz başlıyor. Mesela eşim otuz yedi kilo verdi. O otuz yedi kilosunu verince, aa Serdal nasıl verdi o kadar kiloyu? Çünkü eşim yıllarca kilosuyla başı dertteydi. Sürekli bir şeyler yapıyordu ama sonra geri alıyordu. Ama Herbalife'da doğru beslenme programıyla, doğru ürünlerle ve tabii ki doğru koçuyla <laughs> bana ilk, ilk danışanım, ilk danışanım Serdal'dı. Doğru koçuyla verdiği kilolarını da koruyor. Dolayısıyla e, Serdal bizim ilk reklamımız oldu. Niye ürünleri kullanman gerekiyor? Sonuç alman gerekiyor. Benim de sonucum var. Eski resimlerime bakarsanız bu kadar fit görünmüyor. Evet, zayıfım. Hani ideal kilomdayım ama şu an daha fitim. İlla ki etrafınızdakiler fark ediyor. Hani diyorsunuz ya, nasıl para kazanılıyor? Bizim işimiz Herbalife işi öncelikle kapı kapı dolanma işi değil. Ürünleri alıp kenarda tutup hadi bunları satalım işi değil. Herbalife yaşamak. Yani sabah kalktığınızda bu şekle kahvaltınızı yaptığınızda Gün içerisinde kendinizi daha enerjik hissediyorsanız kendiniz için iyi olan bir şeyi etrafınızdakiler için de istersiniz. Ya da size birisi sorduğunda en basitinden şöyle bir şey söyleyeyim. Bir telefon kullanıyoruz değil mi? Bir telefon alıyorsunuz ve çok hoşunuza gidiyor. Çok kullanışlı. Aradığınız her şey var içinde. Hemen arkadaşınız size sorduğunda ne diyor? İşte te- telefon arıyorsun. Bak bunu al, ben aldım, çok memnunum. Ya da bir kıyafet alıyoruz. Bayanlar bunu çok yapıyoruz. Bir kıyafet alıyoruz bir yerde, gidiyoruz. Ya bak şurada şöyle bir şey işte çok kaliteli, şöyle üstte oturuyor, çok oturuyor, bak sen de git al falan. Ya da memnun kaldığınız bir doktorunuzu öneriyorsunuz. Aynı şey burada da önemli ama tek bir farkla. Bunu önerirken satabiliyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Yani shake içtiniz, Herbalife işini yapıyorsanız memnunsunuz. Diyorsun ki bak sabahları eskiden seninle birlikte ben de poğaça yiyordum ama şimdi bir haftadır Herbalife shake'ini kahvaltı olarak tüketiyorum. Kendimi inanılmaz iyi hissediyorum. Sen de deneyebilirsin. Bu insanlara memnuniyetinizi memnun kaldığınız ürünlerde sonuçlarınızı anlatarak paranızı kazanıyorsunuz. Ha, gelelim şuna. Çok yüksek gelir kazanan arkadaşlarımız var. Evet. Ama daha yeni başlayıp geliri düşük olanlar var. Ya şöyle bir iş değil. Geldin, aldın ürünü, haftaya milyardersin, milyonersin. Böyle bir iş değil. Emek gerektiriyor gerçekten ve yavaş yavaş. Ne kadar çok insanla konuşursanız o kadar çok kişiye ulaşıyorsunuz. Dolayısıyla işiniz de o kadar büyüyor. Yani zaten kendi başınıza ulaşabileceğiniz kişi sayısı sınırlıdır. Ama şöyle bir şey var. Biri geldi, sizden memnun kaldı, hemen bir başkasını yönlendirir. O bir başkasını yönlendirir. Bu müşteri edinmeniz. Ama bir de bizim işimizin müşteri edinirken bir de ekip kuruyoruz. Ekip kurma dediğimizde de şu var bir kere, Herbalife'da şöyle bir sistem yok. Ee, hani diğer şeyle hani bazı firmalar ve piramit vardır. En tepedeki kazanır, aşağıdakiler kazanamaz. Yani onun kadar kazanamaz. Herbalife'da öyle değil. Herbalife'da böyledir. Siz sizi bu işe dahil eden insanı ya da sizden on sene önce bu işe girmiş insanı gelir anlamında, kariyer anlamında geçebilirsiniz. Bu da ne demek? Adil bir sistem demek. Sen çalışmıyorsan altında ne kadar insan çalışırsa çalışsın, sen çalışmıyorsan senin üstündekine çalışan kişiye gider. Bu konuda da çok adil bir sistemi var. Ne yapıyorsunuz? Ürün satarken para kazandığınız gibi bir de insanlara işi öğretirken de para kazanıyorsunuz. Bakın bu çok ince bir detaydır. Siz aynı sizin gibi işi yapabilecek birisine bu işi öğretiyorsunuz.
Ama bunun için eğitimlere girmeniz gerekiyor. Bazı arkadaşları görüyorum, çok üzülüyorum. Ondan sonra onların ürün sattığı kişiler bana ben Herbalife'zedeyim diye geliyorlar. Herbalife'zede değilsiniz. Ee, bir distribütör zedesiniz, böyle diyebilirim. İşi yapan kişinin mağdurusunuz. Herbalife sizi mağdur etmiyor. Aynı şey distribütörlük için de geçerli. Sizi işe dahil eden kişi eğitimlere katılmıyorsa, beslen, yani doktorlardan beslenme eğitimleri alıyoruz. Biz doktor değiliz. Herkes yapabilir bu işi. Okuma yazma bilmeyen bir insan bile yapabilir. Neden? Çok basit. Yemek. Market, market açabilmek için, markette ya da pazarda domates salatalık satmak için diploma istiyorlar mı? İstemiyorlar. Bu da aynısı. Dolayısıyla okuma yazma bilmeyen bir insanın da yapabileceği iş, çok üst düzey bir profesörün, işte bir e, iş adamının da yapabileceği, hani çok eğitimli birinin de yapabileceği bir iş. Basit, eğlenceli, sihirli. Kullan, tak, konuş. Bu kadar. Memnuniyetinizi, deneyiminizi satıyorsunuz. Aslında ürünleri değil. Deneyim elde etmek için hem ürünleri kullanmanız hem de eğitimlere katılmanız gerekiyor. Eğitimlere katılacaksınız, ürünleri kullanacaksınız, insanlarla konuşacaksınız. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ondan sonra aynı sizin gibi işi yapmak isteyen insanlar çıkacak karşınıza. Sizin gibi ürünü kullanmak isteyen insanlar çıkacak karşınıza. Ondan sonra da o başkasına ulaşacak, o başkasına ulaşacak ve böylece geliriniz sizin ulaştığınız insan sayısıyla orantılı bir şekilde artıyor olacak. Yoksa ben bir yüksek biyoloğum, eşim bir makine mühendisi, iki sene önce mühendislikle ilgili her şeyini bitirdi. İki tane çocuğumuz var. Niye girelim? Niye yapalım bu işi? Para kazanmıyor olsak. Değil mi? Görüşürüz arkadaşlar.